Amcam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Nasıl geçiyor günler burada?
İyi, şükür Mevla'ya. İyi.
Kaç yıldır buradasınız?
Ben geleli 7 ay oluyor bu ayla.
7 ay oldu. Evet.
7 aydır buradayım. Daha 76, 77'ye girdik.
Yaş kaç? 76 yaşındasınız.
Evet.
Yani 75 sene dışarıda yaşadınız.
Tabii, tabii.
Burada nasıl alışabildiniz mi?
Tabii zaman zaman alışılıyor yani. Kul kusursuz olmaz.
Hı hı.
Her şeyi göz önüne almamak lazım. Burada her türlü etki var, yardım var, bakım var, yemeklerimizi veriyorlar.
Ama tabii dışarıdaki hayat gibi olmaz.
Efendim tabii aile olursa o ayrı.
Evet.
Aile olmazsa
Kiminiz kimseniz yok mu?
var, 10 tane çocuğum var.
10 çocuk var.
Hı hı.
Bunların ekonomik durumları müsait değil mi? Geliş sebebiniz nedir?
Müsait. Müsait. Geliş sebebim bütün bütüne aile yuvasının huzurunu bozmamak. Bir tarafta muhakkak bir etki oluyor. Çocuklara bu durumu anlatsan olmuyor. Onun için huzur bozmamak için sadece şahsiyetim için ben buraya gelmiş durumdayım.
Şimdi 10 tane, evet siz istediniz.
Yoksa yok, hiç çocuklarımın kabahati yok. Hiçbirinin.
Evet.
Kesinlikle yok. Bak bunu söylüyorum.
Hı hı.
Hepsi de hatta şimdi küsler bana ki bizi bıraktı da oraya gitti diye.
Ha, siz istediniz.
Ama tabii iç yüzünü bilmiyorlar.
Yani siz diyorsunuz aile düzenleri bozulmasın.
Olayın iç yüzünü. Tabii. Tabii. Çevrede var. Annesi, gelin, oğlan yanına varsan gelinin kaynanası, annesi babası var. Kızın yanına varsan oğlanın annesi babası var. Yani bunların bir etkiler oluyor. Bunları duymamak için, dinlememek için, dedikodu yaptırmamak için ben buraya geldim.
Hayat düşün ki sevgiden yoksun. Selamun aleyküm dedeciğim.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, seni sormalı. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Kaç yıldır buradayız?
3 senedir buradayım, 3 yıldır.
3 senedir burada. Yaş kaç?
78.
78. Dışarıda kiminiz kimseniz var mı?
Dışarıda 5 tane çocuğum var. 2 oğlan, 3 kız.
Evet.
Çocuklar biri İstanbul'da, biri Sarıkaya'da. Kızlar da kocaya gitti her biri bir yere.
Hı. Teyzem ne zaman rahmetli oldu?
Oldu. O da 92, 102'de.
92 yılında.
92 yılında oldu. He.
Hiç evlenmedin mi ondan sonra?
Evlenemedik.
Evlenemedin. Evet. Peki bu 5 tane çocuğun birinin yanında kalma imkanı yok muydu?
İmkanı bir iki sene kaldık yanlarında. Ondan sonra buraya geldik.
Huzursuzluk mu oldu?
Tabii tabii.
Malum hikaye aynı. Bu insanlar çeşitli sebepler nedeniyle evlatları tarafından bir kenara atılırcasına bu huzur evine yerleştirilmişler. Bu tür şeyleri ekranlarınıza sık sık getirmemizin nedeni anneler babalar bir kalemde silinerek hayattan koparılmasın. Umarız alınması gereken dersler çıkartılır ve küçücük bir köşe evlatlarınca bu insanlara verilir.
Bir vefa bekleme geçen zamandan, mevsimler vefasız, yıllar vefasız.
Hani derler ya, bülbülü altın kafese koymuşlar yine de vatanım demiş. İşte bu amca da yanan evine yanıyor.
Buradan çok memnunuk, çok rahatlık, iyiyik. Bura el kızından, kardeşten, haksızlardan, evi yakanlardan. Bura bin katlı iyi.
Evini mi yaktı?
Evimiz de bura, barkımız da bura.
Senin evini mi yaktılar?
Yaktılar ya.
Kimler neden?
Davara gittim, gece yakmışlar. 2 sene oldu ben geleli buraya. Kara açtı, zahmer oldu, 2 sene oldu.
Evet. Kimin kimsen var mı dışarıda?
Olsa ne olacak ki? Olan ne oluyor ki? Olmayan ne olsun?
Var mı?
Sözüm buradan yürü. Bir kardeş var, o da kulağı asma.
Hiç evlenmedin mi?
Herkes. Başım dağıldı. 35 sene oldu aşağı yukarı. Kuağım, kızım araba çarptı.
Evet, rahmet.
Geçti gitti. Sizler ömür hepsine.
Evet.
Karşımıza Allah'tan başka kimsesi olmayan yaşlı çift çıkıyor. Çaresizlik onların belini o kadar bükmüş olacak ki huzur evinden atılma korkusu bilinçaltına yerleşen teyzemiz gözyaşlarına boğuluyor.
Niye ağlıyorsun?
Vali Bey, kaymakam Yozgat'ın bize sahip çıktı, çocuksuzluk.
Evet.
Biz oğulsuzluk, kimsesizlik. Bizi koruyup aldılar.
Evet.
Allah razı olsun, bize bakıyor. Devletimize, milletimize çok versin Allah.
Şimdi niye ağladın?
Sizden
Niye gözlerin doldu?
bakımsız kaldığımızdan.
Evet. Kaç yıl oldu?
Bizi bağırlarına bastılar. Valimiz, kaymakamımız, müdürümüz çok memnunum. Yemeğimiz ayağımıza geliyor, bize bakıyorlar. Banyomuza da yaptırıyorlar. Allah razı olsun, devlete çok versin.
Kaç yıldır buradasınız?
Biz 14, 15, 16 gün oldu bugün gelmiyor oraya.
16 gün oldu. Var mı dışarıda kimseniz?
Kimsemize yok gibi bir şey. Kimsemiz olsa buraya gelmezdik.
He.
Hiç doğum yapmadım.
He.
İlk evliliğimiz birbirimizi sürükledik. Şimdi evde.
Kaç yıl oldu?
Çok 14 yaşında evlendim bununla.
Yaş kaç?
Ben 40 doğumluyum. Bu da 80'ine yakın.
Hı. 80'e yakın. Evet.
Azayım var bunda da.
Siz 70, öyle mi?
Ben de 70-71'deyim.
71 yaşındasınız.
İlk kocamız birbirimize çektik, düşündük, getirdik.
He.
Devlete sahip çıktı.
Evet.
Allah sizlerden razı olsun.
Evet. Peki bu yaşa kadar nasıl yaşadınız dışarıda?
Yaşadık. Orayı bırak. Orayı bırak.
Çok mu sıkıntı çektiniz?
Orayı bırak.
Allah'ımın valimiz, iftivalimiz, kaymakamımıza ömür versin. Sonra buralara ömür versin. Çok bakımları iyi.
Hı.
Yemeğimize de ayağımıza geliyor, çayımıza da. Müdürlerimiz hepsinden Yozgat'ın taşına toprağına kurban olurum. Yalnız bizi dışarı atmasınlar, Yozgat'ın içinde koysunlar.
Evet.
İncitmemeli sevenleri, değerlerini bilmeli.
Anacığım merhabalar.
Merhaba canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim yavrum. Sağ ol, Allah razı olsun hepiniz.
Kaç yıldır buradasın?
4 senedir buradayım annem.
4 senedir buradasın.
Evet.
Dışarıda kimin kimsen var mı?
Dışarıda kurban olsun annem. 4 tane oğlum var.
4 tane oğlan ne iş yaparlar?
Evet. İkisi Ankara'da, biri İzmit'te, biri Alanya'da.
Evet. Aa,
Oğlum biri emekli ana tamirden, tornacı.
evet.
Birisi de yine emekli vakıf şeyden, Geride Vakfı'ndan. Birisi de pazarcı dükkanı vardı.
Evet.
Öbürü de Antalya'da resim şey var, dükkanı var.
Peki 4 tane bu çocuğun yanında barınamadın mı?
Kader diyelim, bu da Allah'ın imtihanı diyelim.
Yani ben şimdi dondum kaldım. <laughs>
<laughs> Bir oğlumun yanındaydım. Onun da bir kızı öldü 19 yaşında.
Evet.
Gelin huzursuz oldum. Burada benim memleketim. Ben Ankara'dan geldim. Maliye Bakanı'ndan emekliyim ben.
Evet. Evet. Yani siz dışarıda da emekli aylığınızda geçinebilirdiniz.
Burayı tercih ettim.
Niye burayı tercih ettiniz?
Tabii ki, tabii ki. Kısmet.
Kısmet.
Yalnızlığı pek kaldıramadım, ne bileyim. Yalnız evde tuttum, oturdum ama burayı tercih ettim. Burada benim memleketim. Zaten burada doğdum, büyüdüm ama Ankara'da yaşadım. 70 sene Ankara'da.
Anacığım şimdi sen bu 4 tane çocuğu 9 ay 10 gün karnında taşıdın.
Evet.
Geceler uykusuz kaldın. Bu sizi yaralamıyor mu?
Yaralıyor.
Yaralıyor değil mi?
Evet.
Ağır bir şey.
Evet.
Yine bu durumda yine neler düşünüyorsun onlar hakkında?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Onların hakkında çok, yani Allah acılarını göstermesin, huzurlu yaşasınlar. Bu da bizim imtihanımız. Allah imtihanı sever.
Mutlaka mutlaka.
He. Belki bu da benim kaderim böyle. Yakup Eyüp Peygamber 40 sene görmedi oğlunu, biliyorsunuz.
Şimdi gelinler razı gösterse, rıza gösterseydi evlatlar alır mıydı?
Evet.
Sırf gelinlerden sebep mi?
Herhalde öyle.
Şimdi siz böyle gün görmüş bir teyzemize benziyorsunuz.
Ben kötüyüm. <laughs>
Ne bileyim bir sıkıntı vereceğinizi zannetmiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Öyle de ne bileyim be yavrum. Bu dünya böyle, bu devir böyle. Diyelim.
Ama şeyi de unutmamak lazım. Cennet cehennem annelerin ayağının altındadır diye bizim he?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Ne bileyim, evlatlarım da kötü bir evlat değil yani. Terbiyeliler, ahlaklılar yani öyle. Aman demek ki güç yetiremediler. Ya da kaderimiz böyle diyeyim. Oğlanlara da bir şey söyleyemem.
İşte ana yüreğinin en çarpıcı örneği. Bu duruma rağmen yine de evlatlarına toz kondurmuyor.
Uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli sevenleri, değerlerini bilmeli. Oh. Unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı, avutabilmeli.